Bilecik'te kadınların evlerinde ürettiği el emeği ürünlerini satabileceği, Üretici Kadınlar Pazarı açıldı. Kadınların ekonomisine destek olmak amacıyla yaptıkları ürünler açılan pazarda satılacak. Kent Konseyi önünde kurulan pazarda birbirinden farklı ürünler vatandaşların beğenisine sunulurken, bu sayede kadınlar gelir elde etmiş olacak. Kadınlar açılan pazardan memnun olurken, her geçen gün gelişeceğini düşünüyor. El emeği ürünlerin satılacağı pazara vatandaşlar ilk günden yoğun ilgi gösterdi. Bilecik Belediye Başkanı Semih Şahin açılış konuşmasında, kadınlarımızın faydasına olan bir çalışmada yer aldığımız için çok mutluyum, ifadelerini kullanarak, şunları söyledi.
Sosyalleşme açısından çok güzel olmuş bence. Tabii daha da geliştirebilir, daha da güzelleştirilebilir. Bizler de polyester alçı döküm, beton döküm saksılar üretiyoruz, dekoratif objeler yapıyoruz.
Ülkenin geleceği bana göre kadınlarımızda ve üretimi artırmakta.
Bu şekilde geldik. İnsanlarla iç içe eğlenmeye, güle oynaya, sosyalleşmek amaçlı gayet güzel bir aktivite olmuş.
Bu proje her ikisini birleştirmiş ve örnek olmuş bir proje. Bunun her ikisi birleşip burada örneği olması aslında çok anlamlı.
Bizler evimizde kendi el emeğimizle yaptığımız ürünleri halkımıza sunacak, satış imkanı sağlayacak bir pazar çok iyi oldu.
Demek ki insanlar yan yana geldiğinde toplum için en doğrusunu katılımcı bir mantıkla hemen bulabiliyor. Bu bize bir örnek teşkil ediyor.
Herkesi bekliyoruz.
Bilecik için en doğru yapacağımız hizmetlerin en önemli göstergesi bence. Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün ise, kentte yaşayan insanlar kadınıyla erkeğiyle kentin yönetiminde söz sahibi olduğu müddetçe ortak aklı, ortak proje ve ortak fikri bir araya getirip hem kentin geleceği hem de bir kentte yaşayan insanların ekonomik geleceği ile ilgili fikir verebilecek bir duruma imkan verdiği için çok önemsiyorum, dedi.
Ülkenin kurtuluşu üretim ve kadında. Bu proje her ikisini birleştirmiş, örnek olmuş bir proje. Ülkenin geleceği bana göre kadınlarımızda ve üretimi arttırmakta. Bunun her ikisinin birleşip burada bir örneği olması aslında çok anlamlı. İlk ortak akıldan çıkan ilk projenin bu olması da çok anlamlı. Demek ki insanlar yan yana geldiğinde toplum için en doğrusunu katılımcı bir mantıkla hemen bulabiliyor.
Kentte yaşayan insanlar kadınıyla erkeğiyle kentin yönetiminde söz sahibi olduğu müddetçe ortak aklı, ortak projeyi, ortak fikirleri bir araya getirip hem kentin geleceğiyle ilgili hem de bir kentte yaşayan insanların ekonomik geleceğiyle ilgili fikir verebilecek, ortaya projeler koyabilecek bir anlayışı ortaya koyduğu için başta Kent Konseyi Başkanımıza ve çok değerli yöneticilerine Bilecik halkı adına çok teşekkür ederim.
Çok iyi düşünülmüş bir proje. Bilecik'imizin için, kalkınması için, insanların organik el emeği ürünlere ulaşması için, halk için çok iyi düşünülmüş bir ortak akıl. Çok memnun olduk.
Belli bir yaştan itibaren olanların eğitimine devam ediyor. Evde devam ediyor.